Bu aşırı pratik ve çok lezzetli. Lezzetin hemen dokusuna da bakalım. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında çok hafif patlıcan hazırlıyorum. Bunun için 4 adet bostan patlıcanım var. İlk olarak şöyle kabuklarını soyarak başlıyorum. Patlıcanlarımı halka şeklinde doğruyorum. Bu aşamada çok fazla patlıcanlarımızı inceltmeyelim. Böyle 2-2,5 santim kalınlığında patlıcanlar bu şekilde olacak. Tüm patlıcanlarımızı doğrayalım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Hafif üzerine basacak kadar su. Acısının çıkması için bu şekilde bir 15 dakika patlıcanları bekletiyorum. Patlıcanlar 15 dakika boyunca tuzlu suda güzelce bekledi. Acı suyu da çıkmış. Patlıcanlarımızı güzelce yıkayalım. Patlıcanları güzelce yıkadım. Şöyle temiz bir mutfak havlusuna patlıcanlarımı alıyorum fazla suyunun akması için. Sosu için 3 yemek kaşığı dolusu sızma zeytinyağını kabıma aldım. 3 diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu mısır unu. Baharat olarak da çay kaşığının ucuyla kekik, karabiber, toz kırmızı biber ve pul biber ekliyorum. 1 silme çay kaşığı da tuz. Sosumuzu güzelce karıştıralım. Yine bu aşamada damak tadınıza göre baharatlarda farklılık yapabilirsiniz. Şöyle sosumuz hazır. Fazla suyunu havluyla aldığım patlıcanları yağlı kağıt yerleştirmiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Patlıcanları hazırlamış olduğum sosla güzelce sosluyorum. Bu aşamada her yerini soslayalım.
Patlıcanlar hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecede kontrollü şekilde hafif patlıcanlarımız yumuşayana kadar pişirelim. Patlıcanlar yumuşadı ve güzelce kızardı. Şimdi arkasını önüne mutlaka dikkat edelim. Şöyle yumuşayıp yumuşamadığını da kontrol edelim. Üzerlerine dilimlenmiş domates ilave ediyorum. Bu aşamada 3 orta boy domates kullandım. Domateslerin üzerine hafif tuz serpiyorum. Yine domatesleri lezzetlendirmek için biraz kekik. Yine önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında domatesler hafif yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Domatesler de güzelce yumuşadı. Üzerine rendelenmiş bir su bardağı kaşar peynirim var. Domateslerin üzerine ekliyorum. Kaşarlar eriyene kadar pişirmeye devam edelim. Hemen birkaç dakika içerisinde kaşar peynirleri eridi. Servis tabağıma alıyorum. Patlıcanlar servise hazır. Son olarak üzerine fesleğen yaprağı ile süslüyorum. Çok pratik bu nefis lezzeti sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.